Tekrardan merhabalar değerli katılımcılarımız. Antroya Danışmanlık ve Hukuk Bürosu Instagram sayfasından gerçekleştirmiş olduğumuz canlı yayınımız başladı. Az sonra Antroya Danışmanlık ve Hukuk Bürosu'nun kurucu ortaklarından Sayın Avukat Alper Kesriklioğlu teşrif edecek canlı yayınımıza ve birlikte gündemde oldukça merak edilen Amerika ve Türkiye uzantılı vatandaşlık ve göçmenlikle ilgili konulara açıklık getireceğiz. Gündemdeki merak edilen soruların yanıtlarını isteyeceğiz kendisinden. Sayın Alper Kesriklioğlu şu anda Amerika Birleşik Devletleri Washington DC Hukuk Ofisimizde bulunuyorlar. Yayınımıza da bu ofis üzerinden katılacaklar, bu ofisten katılacaklar.
İlk olarak gündemi çokça meşgul eden ve herkesin çok merak ettiği ABD'ye vizesiz giriş imkanı var mı sorusu var. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum sizlere. ABD'de vizeler arasında bir sınıflandırma var mı? Eğer varsa da bu sınıflandırmanın farklarını bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii şöyle, Amerika Birleşik Devletleri bildiğiniz üzere aslında göçmen kabul eden bir ülke ve göçmenlere karşı da oldukça fair davranan bir ülke.
Hı hı.
Dünyada birçok ülkenin arasında bu özelliğiyle aslında ön plana çıkıyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde bu nedenle de birçok vize tipi var. Bu vizelerin bazıları göçmenlik anlamında size oturma izni, ikamet izni, hatta devamında vatandaşlık izni sağlarken bazıları sadece eğitim imkanları, bazıları sadece iş imkanları sağlayan vizeler. Dolayısıyla kendi arasında sınıflandırma yaparken de ticari vizeler, yatırım vizeleri, çalışan vizeleri, özel yetenek vizeleri, turistik vizeler gibi birçok kategoride vize var. Size uygun olan herhangi bir kategoriyi bulmak imkanınız Amerika Birleşik Devletleri vize sisteminde çok mümkün. Ancak bunun için doğru bir danışmana gitmeniz lazım. Çünkü vize başvurularını yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli husus doğru vizeye başvurmak, doğru formlarla başvurmak ve doğru evrakları vermek. Herhangi bir şekilde bir vizenizin geri çevrilmesi gibi bir şey söz konusu olduğu takdirde bu sizin daha sonraki vize başvurularınızda da son derece olumsuz yansıyacak bir durum olacaktır.
Etkileyecek mi?
Buna dikkat etmek lazım diye böyle kısaca özetleyeyim. Çünkü derya bir konu. Kısaca özetleyeyim soruların cevaplarını.
Evet. Teşekkür ederim. Peki vizesiz girme imkanı var mı Alper Bey Amerika Birleşik Devletleri'ne?
Rica ederim. Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı ülkelere tanımış olduğu tabii ki haklar var. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nden Amerika Birleşik Devletleri'ne vizesiz girmek imkanı yok. Bunun için bulunduğunuz yerdeki konsolosluk vasıtasıyla ki Türkiye'de İzmir ve İstanbul ve Ankara'da konsoloslukları var.
Hı hı.
Dolayısıyla bulunduğunuz yerde konsolosluklara başvurarak uygun vizeyi alıp o vizeyle Amerika Birleşik Devletleri sınır kapısına gelmeniz gerekiyor. Burada özellikle şunun üstüne basarak söylemek istiyorum. Bu hep yanlış anlaşılan bir konu. Ve herkes tarafından da aslında birçok kez sorun olarak yaşanmış bir konu. Herhangi bir ülkeden aldığınız vize, bu Schengen vizesi de olabilir, Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığınız bir vize de olabilir. Direkt olarak ülkeye giriş hakkı hiçbir zaman tanımaz. Vize sadece ilgili sınır kapısına gelmenizi sağlar. İlgili sınır kapısına geldikten sonra oradaki pasaport görevlisi sizin vizenizi ve kalış sürenizi onaylar.
Hı hı.
Onaylamayabilir. Bu tamamıyla o kişinin sizin oradaki kalış amacınız ve geliş amacınızdan ve vizeye uygunluğundan, yani ikisinin örtüşmesinden memnun olmasına bağlı. Bu sorun çok yaşanıyor. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nden havalimanından çıkışlarda vize tabii ki soruluyor. Uygun vizeyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gelip sınır kapısından tekrar geri dönen çok sayıda vatandaşımız var. Yok değil. Çünkü eğitim vizesiyle gelip aslında oradaki görevliye biz CBD diyoruz, Custom Border, CBP diyoruz, Custom Border Protection tarafında görev yapan görevlilere doğru amacını doğru şekilde anlatamadığı için vizesi onaylanmayan ya da çok kısa süre onaylanan öğrenciler, iş adamları, turistik seyahate gelen birçok insan var.
Hı hı. O halde buradan yayınımızı izleyenlere önemli uyarıda bulunalım. Doğru vizeyi almak hayati önem taşıyor sanıyorum. Bunun altını çizmiş olalım burada.
Son derece önem taşıyor. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki Sayın Kesriklioğlu, tüm bu süreçler için vize başvurusunu nereye yapmak gerek ve bu süreçleri online olarak yürütebileceğimiz bir platform, bir online olarak başvuru imkanımız var mı?
Tabii Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüm vize süreçleri aslında online yürüyor. Burada yine bir konuya çok önem veriyorum ben. Bunu özellikle üstüne basarak her Instagram canlı yayınında, her YouTube canlı yayınında söylemeye çalışıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer vize türlerinde herhangi bir aracı kullanmak zorunluluğunuz aslında yok. Dolayısıyla size gelen e-maillerde, size gelen herhangi bir reklam e-mailinde bir şirket size aracılık teklif ediyor ise o şirketin bu konuda tam anlamıyla yetkili olup olmadığını mutlaka tespit etmeniz lazım.
Burada doğru bilinen bir yanlış var o zaman. Çünkü biz bugüne kadar aracıların hep işlerimizi kolaylaştırdığını düşünürdük. Burada siz doğru bilinen bir yanlışı ortaya çıkarttınız.
Kesinlikle.
Demek ki böyle bir pozitif bir etki yok aracılarda.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Özellikle Green Card dönemlerinde buna çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü Green Card dönemlerinde dolandırıcılık vakaları çok sayıda ve internetten maillerinize gelen ya da web sitelerinden ya da Google'ın algoritmaları nedeniyle sizin biliyorsunuz telefonlarımız artık akıllı ve konuştuklarımızı analiz edip bize bir algoritmayla belli veriler sunuyor internet üzerinden. Dolayısıyla karşınıza çıkan Green Card başvuru linklerini, işte karşınıza çıkan Green Card başvurusu yaparız sizin adınıza ve %100 garantili Green Card çıkarıyoruz vesaire gibi şeylere dikkat almamak lazım. Aynı şey vize için de geçerli.
Vizede de doğru olan formu internet üzerinden tespit edip bunun kaynakları internet üzerinde resmidir. USCIS'in, yani Amerikan Vatandaşlık Dairesi diye özetleyeyim, kurumunun internet sitesinde, konsoloslukların internet sitesinde zaten sizin için hazırlanmış algoritmalar var. Yani başlıyorsunuz, benim amacım bu, o sizi bir yere götürüyor, sonra başka bir yere ve sizin doldurmanız gereken formları size zaten söylüyor.
Hı hı.
Toplamanız gereken evrakları da söylüyor. Burada sadece yapmanız gereken doğru formu doğru şekilde doldurmak ve doğru bilgiler vermek. Çünkü bilgilerin tamamı teyit edilebilir durumda. Herhangi bir yanlış bilgi vermeniz halinde yine vizenizin red sonucunu almanız çok mümkün, çok olası.
Üstelik de sicilimize kötü bir olay olarak işlenir yanlış bilgi vermek ve belki ilerleyen süreçlerimizde tehlikeye sokar.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki Alper Bey, vize randevuları için ortalama ne kadar bekleme süresi vardır?
Kesinlikle. Aslında bu şu anda çok büyük bir sorun. Çünkü Covid, yani pandemi dönemi öncesinde vizelerle ilgili böyle bir sorun yaşanmazken, yani ortalama bekleme süreleri maksimum 2 ay, 3 ay iken şu an ortalama bekleme süreleri 2 yıl, 3 yıla çıkmış durumda.
Hı hı.
Bu hatta en son, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten mi? 3 yıl.
Hatta evet, gerçekten gerçekten çok uzun.
Muazzam bir süre.
Bugün vize başvurusu yaptığınızda en erken verilecek tarih Amerikan vizeleri için, Türkiye Cumhuriyeti için konuşuyorum.
Evet.
Maalesef bir yılın üzerinde. Hatta bu konu en son Beyaz Saray'daki bir basın toplantısında medyada yansıdı bu konu.
Hı
Bir Türk gazetecimiz tarafından dile getirildi, söylendi. Türk Dışişleri tarafından da bu konu dile getirildi. Vizelerdeki gecikmelerin özellikle Schengen vizeleri ve Amerika Birleşik Devletleri vizelerindeki görüşme randevu sürelerinin uzaması ve sonuçların da genelde olumsuz gelmesi nedeniyle bir soru yöneltildi. Tabii ki bu sorunun net bir cevabı olması mümkün değil. Yani biz vize vermiyoruz ya da işte vizenin süresi uzuyordan ziyade genelde verilen cevaplar pandemi süresince biriken vize başvurularının personel yetersizliği nedeniyle, çünkü birçok personel de biliyorsunuz evden çalışma sistemiyle hala çalışıyor.
hı.
Dolayısıyla uzadığı, personel yetersizliği ve başvuruların çokluğu nedeniyle uzadığı yönünde bir açıklama yapıldı. Tabii ki bu tatmin edici bir açıklama aslında ve işin gerçekten bizim tarafımızdan takip edilen yönünde de özellikle bir kasıt olmadığı çok açık. Ben Amerika Birleşik Devletleri için bunu net olarak söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'nde tekrar tırnak içinde ifade etmek istiyorum ki yani öncelikler, imtiyazlar vesaire bu tip konular çok fazla şey değildir, uygulama alanında değildir. Bir vize başvurusunu doğru olarak yaptığınızda herkesle eşit şartlarda o vizeyi alabilir ya da alamazsınız. Dolayısıyla bununla ilgili ne ülke ne de vatandaşlarla ilgili spesifik bir sebeple erteleme, gecikme söz konusu değil. Ama evet, şu anda ciddi bir sıkıntı var. Bekleme süreleri çok uzun. Özellikle eğitim vizelerinde çok uzun.
Alper Bey, bu süre o kadar çok uzun ki gerek siyasi gerek dış ilişkiler ya da ekonomik ilişkilerimizde iş adamlarının yürüteceği çalışmalarda oldukça olumsuz bir sebep teşkil edecektir bu kadar sürenin uzun olması. Bunu birazcık hızlandırmak için yapılabilecek herhangi bir şey yok anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Doğru mu anladım? Tamamen uluslararası çözülmesi gereken bir problem.
Tabii ki yöntemler var. Yani yöntemler şöyle, yine onun da tarifi yapılmış durumda. İlgili kaynaklarda hızlandırılmış süreçler var. Bununla ilgili tabii her vize türünde değil, hızlandırılmış süreçler için ekstra ücret ödemeniz gerekiyor. Expedite prosesini başlatmak için bir ekstra ücret ödüyorsunuz ama bu dediğim gibi hani her turistik vizede ya da işte her eğitim vizesinde vesaireden ziyade daha çok ticari vizelerde, yatırımcı vizelerinde ödeyeceğiniz ek ücretlerle süreci biraz kısaltabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun da altında bir dipnot var. Onu da tekrar söylemek lazım. Hani her sözleşmenin, biz hukukçular genelde dipnotlara önem veririz. Dolayısıyla bunun da altında bir dipnot var. Hiçbir zaman size bu sürecin kısa olacağı garanti edilmiyor. Yani hiçbir zaman size şu söylenmiyor. Evet, sen bu ücreti ödedin ki bu ücretler hatırı sayılır ücretler oluyor.
Hı hı.
Şu an dolar kurunun Türkiye'de yüksek olması nedeniyle çok ciddi ücretler ödemek zorunda kalıyorsunuz ve iadesi de mümkün değil. Dolayısıyla ödeyip de yine süreci hızlandıramama ihtimaliniz de var. Böyle de bir gerçeklik var ama evet, isterseniz, tercih ederseniz bunu deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi spesifik vize türlerinde, özellikle yatırımcı ve ticari vize türlerinde yapılan bir şey daha çok.
Garanti vermiyorlar. Garanti verilmediğini altını çizdiniz bu söyleminizde de.
Evet, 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 evet.
Peki sürecimizi online olarak başlattık. Randevu günümüz geldi çattı. O vize başvurumuzun randevu gününde konsoloslukta yapmamız gereken işlemler var mı? Varsa bu işlemler neler olacak?
Yani şöyle özetlemek gerekir. Siz vize başvurunuzu yaptıktan sonra zaten kayıtlı olarak bildirmiş olduğunuz e-mail adresinize vizenizle ilgili yanınızda getirmeniz gereken evraklar ve bir vize başvuru formu çıktısı veriliyor. Bunları yanınıza getirmeniz isteniyor.
Hı hı.
Burada dikkat edilecek en önemli konu ve yine yanlış bilinen konulardan bir tanesi, olabildiğince çok evrak götüreyim, belki karşı taraftaki kişiyi ikna edebilirim algısı. Kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri vize başvurularında yapılan görüşmelerde karşı taraftaki kişiye söyleyeceğiniz hiçbir şey, karşı taraftaki kişiyi söyleyeceğiniz ek bilgi karşı taraftaki kişiyi asla ikna etmez. Yani sizden ne isteniyorsa bilgi anlamında ve yanınızda ne götürmeniz gerekiyorsa evrak anlamında bu evrağı götürmeniz kafidir.
Hmm.
Evraklarınızı vize görüşmesi öncesinde içeri girerken sadece yanınıza alıyorsunuz. Onun dışında zaten vize görüşmelerinde kesinlikle telefon, herhangi bir iletişim aracı yanınızda götüremiyorsunuz. Elektronik herhangi bir ekipman içeri zaten alınmıyor, bilgisayar gibi vesaire. Bunları girişte bulunan boxlara bırakabiliyorsunuz.
Bu Amerika Birleşik Devletleri vize görüşmeleri için geçerli. Burada genel tüyo sakinlik. Sakin olup sizden istenen bilgiyi net olarak vermeniz ve formda belirtilen şekilde çelişkisiz olarak vermeniz. Örneğin formda kalacağınız yeri işte Washington DC'deki bilmem kim adresi olarak belirttiyseniz vize görüşmesine gittiğinizde bir dakika ben hangi adreste kalacaktım demiyor olmanız lazım ve buna hakim olmanız lazım. Eğer bir okula gidecekseniz okula gitme amacınızı net anlatmanız lazım. Çünkü size bu sorulacaktır. Yani denecektir ki master'a gidiyorsunuz. Master'a gitmekteki amacınız ne? Bunu net olarak mesleki deneyim kazanıp ülkeme geri dönüp burada çalışmaya devam etmek istiyorum şeklinde ifade edebilirsiniz. Ama muallak bir ifadeyle işte master'a gideceğim sonra bakacağım işte orada da iş imkanları vesaire dediğiniz anda karşı tarafta şöyle bir algı olacak. Şimdi az önce vize türlerinden bahsettik. İşte bu nokta çok önemli. Vize türleri asıl olarak aslında göçmen vizeleri ve göçmen olmayan vizeler olarak ikiye ayrılır Amerika'da. Göçmen olmayan vizelerde yani eğitim vizesi gibi, efendim söyleyeyim turistik vizeler gibi vizelerde gidip de vize görüşmesinde ben buraya göçebilirim intibası karşı tarafta uyandırdığınız anda karşı taraf yani görüşmeci kişi kesinlikle vizenizi reject edecektir. Çünkü dual intent yani sizin başka bir niyetinizin olduğu aslında eğitimden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmayı amaçladığınızı düşünecek ve doğru vize türüne başvurmamış olmanız nedeniyle size bir kağıt verecektir. Vizeniz onaylandığında anında zaten orada vizenizin onaylandığı size söylenir. Vize görüşmesi sırasında bir diğer dikkat edilecek konu da kesinlikle sizden istenmediği sürece hiçbir evrağınızın hatta e-mail ile istenmiş olsa bile dosyadan çıkarılıp kişinin önüne yığılmamasıdır. Bu çok önemli bir konu. Biz genelde bu hatayı da yapıyoruz.
Güzel bitiyor.
Evet, biz bu hatayı da yapıyoruz. Dosyanız yanınızda olacak. İsterseniz evrağımı burada gösterebilirim diyeceksiniz. Yani hiçbir zaman işte aa bir dakika bu evrağım vardı deyip bunu çıkarıp kişinin önüne koyup sonra başka bir evrak koyduğunuzda görüşmecinin sizden talep etmediği bir şey yapmış olursunuz ve bir evrak kalabalığı içerisinde kafasının karışmasına neden olursunuz. Çünkü gün içerisinde sizin gibi en az 50-60 kişiyle görüşme yaptığını unutmamak lazım. Dolayısıyla bir de yorgunluk safhası var. Dolayısıyla evrakla boğduğunuz bir vize görüşmecisi sizi doğru şekilde anlamayabilir ve vizenizle ilgili olumsuz bir geri dönüş alabilirsiniz.
Bugüne kadar doğru bilinen bir yanlışı daha aydınlatmış olduğunuz bu canlı yayında. Çünkü bizler her zaman başvuru süreçlerine ne kadar çok evrak götürürsek, dosyamızı ne kadar kalabalık bir hale getirirsek aslında şansımızın o kadar yüksek olacağına inandırıldık.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu konunun da doğru bilinen bir yanlış olduğunu, bir mit olduğunu canlı yayınımızda açıkladınız.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Eğer izin verirseniz yayınımıza Instagram platformumuza gelen bir soruya devam etmek istiyorum.
Tabii, tabii buyurun.
Sizlere şöyle bir soru geldi. Üniversiteden yeni mezun oldum ve Amerika'ya eğitim amaçlı gitmek istiyorum. Ne yapmam gerekir? Demiş izleyici katılımcımız.
Evet, ya burada bu da çok önemli bir konu. Şöyle, birçok gencimiz tabii üniversiteden mezun olduktan sonra yurt dışı eğitim amaçlı vizelere ve eğitim kurumlarına başvuruyor. Dediğim gibi hani bu pandemi döneminden sonra bu konu çok yavaş ilerliyor eğitim vizeleri maalesef ve hatta bazı öğrencilerimiz kayıt yaptırıp kayıt yaptırdıktan sonra kayıt ücretlerini yakmak zorunda dahi kalabiliyorlar. Çünkü vize süreçleri çok yavaş ilerlediği için. Burada öncelikle eğitim almak istediğiniz kurumla temasa geçip, bu bir üniversite olabilir, bir dil kursu olabilir. Bizim I-20 dediğimiz I-20 formu, I-20 formunu üniversiteden mutlaka temin etmeniz gerekiyor. Bu formu temin etmiş olmanız, üniversiteyle ben temasa geçtim ya da işte dil kursuyla temasa geçtim.
Hı hı.
Her iki kurum da beni öğrenci olarak kabul etmeye niyetli ve ben bu nedenle vizeye başvuruyorumun belgesi oluyor özetle. İçinde sizin bilgileriniz oluyor. Hangi dönemlerde kursa gideceğiniz ya da master yapacağınıza dair bilgiler oluyor. Okulunuzun bilgileri oluyor ve bunlar official olarak üniversite ya da dil kurumu tarafından USCIS'e bildiriliyor. Yani deniyor ki bu öğrenci bana başvurdu. Biz I-20 formunu düzenledik ve size vize başvurusu için gelecek. Devamında o formla birlikte siz internetten yine ilgili additional şeyler var, formlar var. Onları doldurduktan sonra o belgeyle birlikte gidip vize başvurusunda ve randevu almak için başvuruyorsunuz. Vize başvurusu sırasında diğer vizelere göre biraz daha kolay oluyor. Çünkü dediğim gibi niyetiniz belli, eğitime gideceksiniz ve döneceksiniz. Ama az önce söylediğim konu, gerçekten tekrar söylüyorum, önemli. Ben eğitime gidiyorum, ne yapmayı planlıyorsun? İşte dönüp dönme niyetini orada net bir şekilde koymak çok önemli. Burada gençlerimizin en çok yaptığı hata, Amerika Birleşik Devletleri'nde iş imkanlarını değerlendireceğim ya da değerlendireceği imajını vermesi direkt olarak eğitim vizesinin de reddi anlamına geliyor.
Hı.
Dolayısıyla eğitim vizeleri nispeten daha kolay olmakla birlikte başvuru sırasındaki tavrınız, hareket tarzınız tamamıyla vizeyi alıp alamayacağınızı belirliyor. Bir diğer önemli konu da eğitim vizesiyle ilgili. Maksimum 120 gün öncesinde I-20 alabilirsiniz. Yani üniversiteye başlayacağınız tarihten geriye dönük olarak en geç 120. günde sizin belgeyi almış olmanız lazım. Eğer 130. günde aldıysanız o belgenin geçerliliği olmuyor. Belgenizi yenilemeniz gerekiyor. Dolayısıyla o 120 günlük süreyi, yani 4 aylık süreyi, yani atıyorum işte diyelim ki işte Nisan'da, Mayıs'ta başlayacaksınız. Belgenin Ocak ayında alınmış olması lazım. Eğer Aralık ayında aldıysanız o belgenin bir geçerliliği olmuyor. Buna da lütfen hani dikkat edelim çünkü görüşmeye giderken 4 aydan daha eski bir, yani 120 günden daha eski bir I-20 ile gittiğinizde yine vizeniz olumsuz sonuçlanacaktır.
Teşekkür ederiz. Geçerliliğini yitirmiş demişken, konu buraya gelmişken tam da lafın geldiği yerde bir sorumuz var.
Rica ederim.
Diyor ki Instagram DM kutumuza gelen soru, vizemi aldıktan sonra istediğim kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde kalabilir miyim? Yoksa süre açısından bir kısıtlama var mı?
Bu da yine vize türleriyle ilgili bir konu. Eğer eğitim ve dil kursu, işte üniversite, master gibi yani eğitim vizelerinden devam edecek olursak, eğitim vizelerinde eğitiminiz bittiği andan itibaren ülkeyi en geç eğitim kurumunun size verdiği, yani bizim OPT dediğimiz bir süre var. Bu bir staj süresi. Bu süre eğitim kurumu tarafından size bildiriliyor. Bu süre sonunda ülkeyi terk etmiş olmanız şart. Terk etmediğiniz takdirde illegal bir göçmen statüsüyle ülkede kalıyorsunuz ve orada da bizim ICE dediğimiz, yani bu sınır polisleri dediğimiz polisler sizi deport edebilir.
Hı hı.
Yani sınır dışı edebilir. Dolayısıyla bunun tespiti halinde ve sınır dışı edilme halinde en az 5 yıl süreyle tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ne girme imkanınız olmaz. Ama bu süre tabii ki daha uzun olacaktır. Çünkü illegal bir faaliyette bulundunuz ve yeniden vize almanız tabii ki red flag, yani bizim kırmızı bayrak dediğimiz şey nedeniyle olumsuz olacaktır.
Gerekiyor.
Vizesiz Amerika'da kalmak kesinlikle illegaldir, mümkün değildir. Herhangi bir şekilde vizenizi uzatmak istiyorsanız Amerika Birleşik Devletleri'nde bunun için de evet, bunun için de başvuru yapmanız lazım.
Tam da onu soracaktım. Hı hı.
Bizim bazı vize türleri için Adjustment of Status dediğimiz vizeyi uzatmak için prosedürler vardır. Aynı şekilde ticari vize süreleri vardır. O süre içerisinde, vize süresi içinde Amerika Birleşik Devletleri'nde oturmanızı, orada yatırım yapmanızı sağlar. Ancak ticari vizenizi yenilemediğiniz takdirde aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nden vize bitimi süresinde çıkıyor olmanız gerekir. Dolayısıyla göçmenlik hakkı vermeyen herhangi bir vizeyle Amerika'da bulunuyorsanız süre bitiminde mutlaka ya vizenizi adjust etmeniz gerekir, eğer imkanı varsa o vize türünün, ya da ülkeyi zaman sınırları içerisinde terk edip ülkenizden tekrar vize başvurusunda bulunmanız gerekir.
Hı hı.
Bir diğer yöntem de Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde vize süreniz bittikten sonra, bitmeden önce pardon, vizenizin süresini uzatmak için yapacağınız başvurudur. Burada şuna dikkat etmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye ya da diğer devletlerden farklı olarak konsoloslukların ve vatandaşlık dairesinin iki ayrı organ gibi çalıştığını unutmamak lazım. Bu özellikle ticari vizelerde karşımıza çıkan önemli bir husus. Konsolosluklar sizin pasaportunuza vize basarlar. Yani bildiğiniz o pasaport yapraklarındaki gördüğünüz renkli işte böyle özel para kağıtları gibi olan şeyler aslında konsolosluğun bastığı vizelerdir.
Hı hı.
Konsolosluklar ülkelerinde Size o pasaporta bastığınız vizeyle siz Amerika Birleşik Devletleri'ne gelip buraya seyahat edebilir, yatırım yapabilir, ticari vizeniz varsa ona göre faaliyette bulunabilirsiniz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde almış olduğunuz vizeler asla pasaportunuza basılmaz. Pasaportla Amerika Birleşik Devletleri içerisinde almış olduğunuz vizelerin hiçbir ilgisi yoktur. Direkt olarak devlet kayıtlarına girer. Siz ülke dışına eğer pasaportunuzun üzerinde bir vize yoksa ve legal olarak da bir green card'ınız, bir vatandaşlığınız vesaire yoksa ülke dışına çıktığınızda birçok evrağı yanınızda bulundurmanız gerekir ki tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüğünüzde sorun yaşamayasınız. Dolayısıyla bu konuda mutlaka ve mutlaka bir danışmana başvurup ben Amerika Birleşik Devletleri'nde vizem var, vize aldım ama pasaportum da basılı değil, yanımda götürmem gereken evraklar nelerdir, Türkiye'ye gitmem gerekiyor, neler yapmam lazım şeklinde danışmanız şarttır.
Çok önemli bilgiler bunlar. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yayınımızın sonlarına gelirken az evvel vizelerin farklılıklarına ve doğru vizeye başvurmanın ne kadar ehemmiyetli olduğuna bahsettiniz. Tam da bu minvalde gelen bir soru var. Bununla devam etmek istiyorum. LinkedIn platformumuza geldi soru.
Tabii buyurun.
Şöyle diyor katılımcımız: üniversite mezunuyum ve işimle ilgili olarak ABD'de uygulamalı eğitim ve staj yapmak istiyorum. Bunun için hangi tür vizeye başvurmam gerekir? Yani hem bir eğitim alacak hem de eğitim sonrası bir staj yapacak anladığım kadarıyla. Bu minvalde doğru vize türü hangisi olmalı sizce?
Her eğitim sezonunun ve her eğitim vizesinin devamında az önce söylediğim gibi OPT dönemi vardır.
Hı hı.
OPT kısa süreli öğrencilere stajlarından ya da masterlarından ya da eğitimlerinden, dil kurslarından sonra bir kuruma girip belli sürelerle çalışmayı sağlar. O süre içerisinde staj yapıp o süreci dolduruyor ama tabii ki bu çok kısa bir süredir. Eğer siz daha uzun süreli bir staj imkanı, daha uzun süreli bir çalışma imkanı istiyorsanız bu da kontrat ve sözleşme bazlı olmak kaydıyla Work and Travel vizeleriyle mümkün olabilir. Work and Travel'da Amerika Birleşik Devletleri'nde uygun kurumlarda bu programa katılmış olan kurumlara başvurarak sözleşmeli personel şeklinde gelip belli bir dönem çalışıp ondan sonra tekrar geri dönebilirsiniz. Bu süre içerisinde kendi konaklama giderlerinizi, işte yaşamsal giderlerinizi çalıştığınız şirketin size sağladığı imkanlarla sağlıyor olmanız gerekir. Burada şuna çok özellikle parmak basmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri yaşamsal standartları itibariyle şu an itibariyle oldukça pahalı ve son dönemde de resesyon, ekonomik resesyona girme tehlikesi nedeniyle de enflasyonist bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla Herhangi bir vize türüyle, hangi vize türüyle olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinizde buradaki yaşam standartlarını, yaşam koşullarını, maddi koşulları mutlaka değerlendirmeniz lazım. Aynı şey Work and Travel'da da geçerli. Vizenizin alınmış olması ve buraya gelip bir şirkette çalışıyor olmanız, eğer burada yaşamsal koşullarınızı doğru şekilde temin edemiyorsanız vizenizin iptali anlamına gelir ve ülkenize geri dönmeniz gerekir. Dolayısıyla bir yerde çalışırken, çünkü ikinci bir iş yapma, legal olarak ikinci bir iş yapma şansınız olmadığı için tek bir yerde çalışmak zorunda kalırsınız ve dolayısıyla finansal olarak da yeterliliğiniz olmadığı için ülkenize gönderilmek ya da kendiniz geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla Work and Travel vizelerinde aldığınız maaş, yaşam standartları ve işvereninizin size sağladığı olanakları doğru şekilde değerlendirmek gereğine işaret etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu minvalde göstermiş olduğunuz, verdiğiniz bütün bilgiler vize süreçlerinde bütün takipçilerimize, yayınımıza katılan herkese eminim yol gösterecektir.
Rica ederim.
Sizi burada karşımızda çok teşekkürler.
Mutlaka. Sağ olun Tuğçe Hanım.
Bulmuşken sözünü alalım çünkü çok fazla yanıtlanmayan sorumuz var. Instagram ve LinkedIn platformlarımızda da sorular gelmeye başladı. Bunlar için şimdiden bir söz alayım sizden.
Evet, evet.
Bir canlı yayın daha yapar mıyız acaba birlikte?
Tabii kesinlikle. Tabii yani bir sonrakinde çok fazla da bekletmeyiz takipçilerimize. Bu ilk canlı yayınımız olduğu için tabii teknik aksaklıklar olabiliyor. Onlardan da kendi adıma da ben hani özür diliyorum beklettiğimiz için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tabii ki en kısa zamanda devam edelim bence. Bu bizim için hani hem bir görev hem de severek yaptığımız bir iş.
Hı hı.
Çünkü doğru bilinen yanlışları düzeltmek bu konuda çok önemli. Birçok kişinin özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne seyahat etmek isteyen, burada yerleşmek isteyen, yaşamak isteyen birçok kişinin yanlışlarla doğruları birbirine karıştırıp hatalar yaptığı ve finansal kayıplar içerisinde olduğu, hukuken çıkmazlara girdiği bir gerçek. Dolayısıyla bunları düzeltmek için zaten bu canlı yayınları yapıyoruz.
Ne yazık ki müthiş bir bilgi kirliliği de mevcut. Özellikle bu vize alım süreçleriyle ilgili o kadar çok fazla bilgi var ki hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu ayırt etmek de vize başvuru süreçlerinde kişiler için oldukça meşakkatli oluyor. Dolayısıyla sizin yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz bilgiler ve Antroya Hukuk Danışmanlık hesabından yapmış olduğumuz canlı yayınlar bu doğrultuda çok faydalı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz sizlere.
Herkese de ben teşekkür ediyorum katıldıkları için. Çok sağ olun Tuğçe Hanım. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Katılımcılarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yayınımızı kaydedeceğiz. Bu yayının faydalı olacağını düşündüğünüz yakınlarınız varsa mutlaka onlarla da paylaşmanızın faydalı olacağına inanıyoruz. İyi günler diliyorum.